mak Araştırma şirketinin yaptığı son ankette çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. mak Araştırma şirketinin son anketine göre A K P'nin oy oranı yüzde otuz dört nokta üçe düştü. Şirket yaptığı araştırmayı paylaşırken de kamuoyu araştırmaları araştırmayı yapanların gönlünden geçen sonuçları değil, çalışmaya katılan katılımcıların verdiği cevapları yansıtır. Kararsızların matematiksel dağılımı fikir verme amaçlıdır. Diğerleri başlığı altında yeni partiler ağırlıklı dağılım vardır ifadelerini kullandı. Devamında ise araştırma otuzu büyükşehir elli bir ilde ve bu illerin ilçelerinde iki bin sekiz yüz elli kişi yani seçmen sayısının yirmi binde biri ile yapılmış, finansmanı mak Danışmanlık tarafından karşılanmıştır denildi. Çıkan sonuçlara göre A K P'nin oy oranındaki düşüş göze çarparken C H P yüzde yirmi üç, İYİ Parti yüzde on üç nokta altı, H D P yüzde dokuz nokta iki, M H P ise yüzde sekiz nokta dört olarak ölçüldü. Oda T V'nin aktardığı sonuçlara göre yeni kurulan Deva Partisi yüzde iki nokta yirmi, Gelecek Partisi ise yüzde iki nokta sekiz oy oranına ulaştı. Milli Görüş'ü temsil eden Saadet Partisi ise yüzde bir nokta sekiz olarak ölçüldü. Kararsızlar dağıtılmadan A K P yüzde otuz bir nokta dört, C H P yüzde yirmi nokta doksan beş, H D P yüzde sekiz nokta kırk beş, İYİ Parti yüzde on iki nokta kırk beş, M H P yüzde yedi nokta beş, Deva yüzde bir nokta doksan altı, Gelecek Partisi yüzde iki nokta beş, Saadet yüzde bir nokta altmış sekiz, Yeniden Refah yüzde sıfır nokta kırk dokuz olarak anket sonuçlarında yer aldı.